Yaz yaz gazeteci yaz.
Berker diye siyasetçi olur mu?
Hiçbir şey olmasa da buradan yürürsün yani.
Tabii tabii.
CHP'li gençler siyaseten kimi örnek alıyor Türkiye'de?
Özcan Işıklar ismi yanlış mıydı?
Evet, bu bir gerçekti.
İSKİ aracılığıyla mevcut başkan Volkan Yılmaz'ın evine fazla su faturası <laughs> gönderdiğin doğru mu?
AKP'nin Silivri'ye attığı en büyük kazık diyebilir miyiz?
Biz bunun uyarısını da yaptık kendisine.
Silivri MHP ilçe başkanı sizin için
Benim için çok fazla önemli değil o ne dediği.
Volkan Yılmaz Büyükşehir'in icraatlarını kendi yapmış gibi mi anlatıyor?
Ve oradan ona ekmek çıkmaz.
Kim bu? Kamil Kaçmaz.
Herkesin şapkası öne düşecek.
Meşhur bir sundurma meselesi var galiba.
3000 metrekareye yakın kapalı alan yapmış.
Anahtar teslimlerini sen yapıyor musun başkan?
Bu bir suçtur.
Ekrem İmamoğlu'yla çok yakın bir ilişkin var.
Bize de bilgi akışı var.
Kanal İstanbul güzergahında kupon arazi satın aldığını öğrendik. Doğru mu? Abi belgesini paylaşalım.
Yaz yaz efendi yaz.